Selam sevgili dostlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Dostlar, bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Havit'in piyasaya yeni sürmüş olduğu bir mikrofonu inceleyeceğiz. Bugün inceleyeceğimiz mikrofonsa Havit Gamenote GK60 Pro olacak. Daha önce bu kanalda eğer diğer videoları izlediyseniz GK59 ve GK61 mikrofonunu da incelemiştik. Hatta kanalımın neredeyse ilk videolarından birileri diyebilirim. Ve o mikrofonlardan oldukça memnun kalmıştım. Hatta GK61'i yaklaşık 9 aylık bir sürede sürekli olarak kullandım. Bugün de GK60 Pro'yu test edeceğiz. Bakalım ses kalitesi bizi tatmin edecek mi? Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen kutu tasarım ve incelemesine geçeceğim ama ondan önce küçük bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bunu ben değil YouTube istiyor. Bunu yapmazsak maalesef ki videoları öne çıkarmıyor. Hatırlatmamızı da yaptığımıza göre kutu tasarımıyla incelememize başlayalım. Dostlar, kutumuza ilk baktığımızda Havit'in klasik kutu renklerini görebiliyoruz. Gri ve siyah tonları kutuya hakim durumda. Hemen ön kısımda mikrofonumuzun kendisi, RGB standımız, üst kısımda Havit logoları ve mikrofonumuzun modeli bu kısımda yer alıyor. Alt kısma doğru baktığımızda yüksek kaliteli bir mikrofon olduğu burada belirtilmiş. Yine mikrofonumuzun kardiyoid bir yapıda, desteklediği ses frekansları ve RGB aydınlatmaya sahip olduğu ön kısımda belirtilmiş. Yan kısımlara baktığımızda Havit logosunu görebilirken arka kısma geçtiğimizde teknik detaylara yer verilmiş. Merak eden arkadaşlar videomuzu burada durdurup teknik detayları kendileri de okuyabilir. Ancak ben zaten videonun devamında bunlara değineceğim. Kutu tasarımımız kısaca bu şekildeydi. Peki kutu içerisinden neler çıkıyor? Gelin şimdi de ona bakalım. Dostlar, kutumuzu ilk açtığımızda öncelikle bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Eğer mikrofon hakkında takıldığınız bir nokta olursa bu kullanım kılavuzundan faydalanabilirsiniz. Hemen ardından Havit'in diğer ürünlerini görebileceğiniz bir adet broşür, garanti belgesi ve sticker, mikrofonumuzun kendisi ve dahili shock mount, RGB aydınlatmaya sahip bir adet mikrofon standı. Mikrofon standını USB sayesinde bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Mikrofonu herhangi bir amfiye bağlayabilmek için bir adet bağlantı kablosu. Bu kablonun ucundaki girişlerin ismi aklıma gelmedi. Bilenler varsa yoruma yazabilir. Standımızı masaya tutturabilmek için bir tane aparat. Ve kutumuzdan son olarak da tip C'den tip A'ya mikrofonu bilgisayara bağlayabilmek için bir adet kablo çıkıyor. Kablo kalitesi de hiç fena değil. Silikon bir yapıda ve gayet esnek bir kablo. Kutu içeriğimiz de bu şekildeydi. Bence bir mikrofona göre gayet iyi bir kutu içeriği olduğunu söyleyebilirim. Şimdi de dilerseniz masamıza geçelim. Mikrofonun tasarımına biraz daha yakından bakalım ve ses testiyle devam edelim. Evet dostlar, masamıza geçtik. Öncelikle mikrofonun tasarımından kısaca bahsetmek istiyorum. Tasarımına ilk baktığımızda aslında oldukça sade bir yapıda olduğunu görebiliyoruz. Orta kısmında bir adet halka şeklinde RGB aydınlatmamız bulunuyor ve mikrofonun üst kısmında dahili pop filtre var. Yine üzerinde mikrofona gelebilecek darbelere karşı koruması için şöyle bir adet shock mount bulunuyor. Yani bu sayede ekstra bir masraf yapmadan dahili shock mount'a da sahip oluyorsunuz. Şöyle mikrofonun ön kısmına biraz daha yakından baktığımızda burada 3 adet tekerlek bulunuyor. Bu tekerleklerden en üstteki mikrofonun ses seviyesini yani gain ayarını yapmaya yarıyor. Orta kısımdaki ise alt kısımdaki 3,5 mm'lik kulaklık girişine eğer bir kulaklık bağlarsanız O kulaklığın ses seviyesini ayarlamanıza yarıyor ve en altta da ses seviyesini ayarlayabileceğiniz farklı bir tekerlek bulunuyor. Mikrofonumuzun alt kısmına baktığımızda ise burada farklı girişler görebiliyoruz. Burada sanırım XLR girişi ve bir tane tip C girişimiz bulunuyor. Yine RGB aydınlatmayı değiştirebilmeniz için şurada bir tane buton var. Sanırım bu buton dokunmatik şekilde yapılmış çünkü bastığımda herhangi bir geri bildirim almıyorum. Zaten az sonra deneyeceğiz. Yine bir tane az önce de bahsettiğim gibi 3.5 mm'lik jack girişi bulunuyor. Bu arada alt kısmında jelatin var. Buradaki çizikler, o yüzden kendiniz onu sökebilirsiniz. Arka kısmına baktığımızda ise burada mikrofonu mute edebilmeniz için bir adet buton bulunuyor. Bu butonun etrafında da gördüğünüz gibi küçük bir aydınlatma var. Mute moduna aldığınızda oradan geri bildirim alıyorsunuz. Mikrofonun tasarımı bu şekildeydi. Hatta şöyle şurada bir tane kablo var tip C girişte. Bir bilgisayara takalım ve ışıkları da yansın. Kısaca ışıklarını da göstereyim size. Gördüğünüz gibi alttaki ışık butonuna bastığımda böyle farklı renkler arasında geçiş yapabiliyorum. Şöyle RGB neon aydınlatması da var. Bence en güzel modu zaten bu. Birçok mikrofona bayağı yakışıyor. Şöyle tekrar bastığımda da en başa dönüyor. Yani 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Toplam 6 tane ışık modu bulunuyor. Basılı tuttuğumuzda da ışığı kapatabiliyorsunuz. Yani RGB kapalı olarak da kullanabilirsiniz. RGB aydınlatmayı tekrar açmak istediğinizde de sadece bir kere dokunmanız yeterli. Kapatırken 2 saniye, açarken de bir dokunuş yeterli. Shock mount'un bu kısmında da mikrofonu standa bağlayabilmeniz için bir tane giriş bulunuyor. Evet, mikrofon bu şekildeydi. Hatta şöyle şimdilik kenara bırakalım. Orada kalsın. Kısaca standı da size göstermek istiyorum. Bu arada stand beni oldukça şaşırttı. Hani bu fiyattaki bir mikrofondan RGB aydınlatmaya sahip bir stand çıkmasını açıkça beklemiyordum ben. Işıklarımız sadece tek bir tarafta. Diğer tarafta RGB aydınlatma bulunmuyor. Yani bu kısmı kendinize doğru getirirseniz daha güzel bir görüntü alacaksınızdır. Şöyle kablosunu da hızlıca açalım. Kablosunu açtığımızda da burada farklı ayarlar yapabileceğiniz, ışık şiddetini ayarlayabileceğiniz, modları değiştirebileceğiniz veya ışığı kapatmak için 4 tane buton bulunuyor. Buton kalitesi fena değil, öyle üst seviye bir kalitesi yok kablosunun ama işinizi görecektir. Dostlar, USB bilgisayara bağladım ama maalesef kablomun boyutu yetmedi. İlk taktığınızda ışıklar direkt olarak yanmıyor. Kontrolcü üzerinden bir kere tuşa basmanız gerekiyor. Bu sayede standın ışıkları direkt olarak çalışıyor. Şöyle hatta kameraya biraz daha yakın tutayım ben. Orta kısımdaki mod değiştirme tuşuna basıyorum. Bu şekilde farklı aydınlatmalar içerisinde geçiş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde geçişli efektler de bulunuyor. Beklediğimden fazla ışık modu varmış bu arada standın. Şu şekilde hızlı geçiş yapalım. Böyle selektör yapan bir ışık modu var. SOS sinyali mi veriyor anlayamadım. Şöyle farklı renkler olarak da bunu yapıyor. Yine sanırım şu an en başa döndük. Işık şiddetini de yine dilerseniz bu şekilde kısabiliyorsunuz. En kısık seviyesi de böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 5 kademeli de ışığı bulunuyor dostlar. Yani 5 kademe kısıp 5 kademe de açabiliyorsunuz bu parlaklığı. Stand da bu şekildeydi. Sanırım bunu anlatmama gerek yok dostlar. Bunu bu şekilde açıyorsunuz. Masanıza kıstırıyorsunuz. Alttan sıkıyorsunuz. Şöyle oluyor zaten alttan baktığınızda. Bu şekilde kıstırdıktan sonra mikrofonu standı yani buraya yerleştiriyorsunuz ve standı da buradan sıkıyorsunuz ki sağa sola oynamasın. Bu şekilde bir aparatı var yani yanında. Evet, mikrofonumuzun kısaca tasarımı bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz bilgisayara bağlayalım ve ses testiyle devam edelim. Evet dostlar, sesimi şu anda GK60 Pro'dan duyuyorsunuz. Sesi bu şekilde geliyor. Herhangi bir ayar yapmadım. Yani bilgisayara taktığınızda Alacağınız ses bu şekilde. Şu anda sesi OBS üzerinden kayıt alıyorum. Herhangi bir filtre de eklemedim. Normal filtresiz hali bu şekilde ve ses seviyesi de %50 seviyesinde. Yani mikrofonun üzerindeki o gain ayarını %50'ye getirdim. Bu arada üzerindeki ses tekerini gayet güzel tasarlamışlar. Orta kısma geldiğinizde size küçük bir geri bildirim veriyor. Yani orada bir tık sesi duyuyorsunuz çok hafiften. Yani %50'ye geldiğinizde oradaki sesi anlayabiliyorsunuz. Bu sayede aşağı yukarı hangi ses seviyesinde olduğunuzu da kestirebilirsiniz. Hemen bir patlama testi de yapalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şu anda bir tık yüksek seste konuşuyor olabilirim. Çünkü mikrofonun ne kadar iyi ses aldığını gösterebilmek için veya patlama yapıyor mu gösterebilmek için bir tık daha yüksek seviyede konuşuyorum. Yani kısaca mikrofonun ses kalitesi bu şekilde. Tabi buna biraz daha filtre ekleyebilirsiniz OBS'ten. Daha iyi ayarlar yaparak bir tık daha iyi bir ses seviyesine geçiş yapabilirsiniz ama ben tamamen mikrofonun saf performansını size göstermek istedim. Ses kalitesi bu şekildeydi. Umarım sevmişsinizdir. Yorumlarda konuşalım. Bu arada videoyu da artık bu şekilde bitireceğim. Tekrar kamera açısı değiştirmek istemiyorum. Mikrofon hakkında birkaç şey söylemem gerekirse dostlar, bence mikrofon fiyatına göre ve kutu içeriğine göre bence oldukça iyi bir fiyat performans noktasına gelmiş. Özellikle şu RGB stand, üzerinde gelen dahili shock mount tasarımı ve malzeme kalitesi fiyatına göre bence oldukça başarılı. Burada fiyat belirtmiyorum ama videonun açıklama kısmında bir link bırakacağım. Eğer fiyatını merak ediyorsanız oradan takip edebilirsiniz. Çünkü ben burada bir fiyat belirttiğimde bir ay sonra ne olacağı belli değil çünkü her şeyin fiyatı sürekli oynuyor. O yüzden burada fiyat belirtmeyeceğim. Mikrofon hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum. Eğer incelememi istediğiniz farklı Havit ürünleri varsa yine bana sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.